Rüyada bakkal işlettiğini görmek çok sevinçli haberlerle günden güne daha da mutlu olunacağına, bir insanı tanıdığı için kendini çok şanslı sayacağına ve onun kıymetini bileceğine, bir yakınının sıkıntılarının ve sorunlarının sona ermesinde çok büyük fayda sağlayacağına, çok güzel ve hayırlı olaylar yaşayacağına, kötü ve canını sıkacak bazı olayların ustalıkla bertaraf edileceğine, işinde çok ilerleyeceğine alamet ettiğine inanılır. Rüya alemine göre rüyayı gören kişinin mesleki başarısını artırmak için var olan yeteneklerini ortaya koyabileceği fırsatları çok iyi değerlendireceğine ve tüm engellerin aşılacağına, bekar ise, kendisine çok büyük bir zenginlik bahşedecek bir aileye mensup birisiyle hayatını birleştireceğine, gerçek mutluluğu ve huzuru yaşama şansına nail olacağına, yüksek makamlara geleceğine, himayesinde çok sayıda kişinin çalışacağına, kendine olan inancı sayesinde de hiçbir zaman karamsarlığa, umutsuzluğa ve geçim sıkıntısına düşmeyeceğine delalet eder. Rüyada bakkal işlettiğini görmek evlatlarının artacağına, malının ve parasının da büyüyeceğine, hiçbir eksiğinin ve derdinin kalmayacağına, istediği gibi bir hayata kavuşacağına, hayırsız kişilerin aileden ve haneden uzaklaştırılacağına, değişik, eğlenceli ortamlara gireceğine, kurulu düzeninin olacağına, özel hayatının da yolunda gideceğine delalet ettiği söylenir. Rüya alemine göre maddi ve manevi sıkıntıların ortadan kaldırılacağına, hayallerin gerçekleşeceğine, güzel haberlerin alınacağına, hanesinde rızkın, nimetin ve kazancın artacağına, çok iyi yatırımlar yaparak büyük ve hayırlı kazançlar elde edeceğine ve mal mülk sahibi olacağına, yapılan hataların el birliği ile telafi edileceğine ve epey bir zamandan beri hasreti çekilen bir kişiye kavuşulacağına alamet eder. Rüyada bakkal işlettiğini görmek projelerinin tamamlanacağına ve istediği başarıyı elde edeceğine, verilen kararların iyi sonuçlar doğuracağına, evlatlarının hayırlı olacağına, işlerini büyütme imkanı elde edeceğine, güvenlikli bir siteye taşınılacağına, borcunuz varsa borcunuzdan kurtulacağınıza rivayet etmektedir. Rüya tabiri sözlüğüne göre rüyayı gören kişinin geçimin daha kolay hale geleceğine, inancının gönülden ve çok yüksek olacağına, mutlu ve güzel günler yaşanacağına, güzel ve zevkli bir işte yüksek mevkilerde bir işe gireceğine, aile hayatında çok hayırlı ve güzel gelişmeler yaşanacağına, sadece bu dünya için bir şeyler yapmakla kalmayacağına, ahiretini de düşünüp hayırlı adımlar atacağına delalet ettiğine inanılır.